Hatay'ın Antakya ilçesinde yaşayan Yasemin Şahin depremden önce iş yerinde üreterek para kazandığı sabunları şimdi evinin bahçesinde üretip satarak gelir elde ediyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok yıkıma uğrayan Hatay'da binlerce bina ve iş yeri yerle bir oldu. Asrın felaketinin ardından iş yerleri yıkılan esnaf deprem sonrası farklı yerlerde işlerine devam ediyorlar. Hayatı depremle birlikte değişen vatandaşlardan biri olan Yasemin Şahin, babasından kalan zeytin bahçesinde ürettiği zeytinyağından elde ettiği sabunları satarak geçimini sağlıyordu. Depremde evi ve sabun üretimi ve satışı yaptığı iş yeri yıkılan kadın pes etmeyerek işine yeni evinin bahçesinde devam etti. Evin bahçesine kurduğu kazanda sabun yapan ve satış yapan Şahin, zorlu süreçte gelir elde etmeye devam ediyor.
altı Şubat depreminde küçük bir işletmem vardı. Ee, yıkıma girdi. O yüzden de o işletmem orada sonlandı altı Şubat'tan sonra. Şu anda ikamet ettiğim yerin bahçesinde yapmaya başladım sabunumu. Sabun üretimini dört yıldır yapıyorum. Şöyle geleneksel olduğu için e, ortalama iki saati sürebiliyor. Bu tabii yağ oranı arttıkça daha da uzun sürebilir. Çünkü kaynama yöntemiyle yapıyorum. E, sudan ayrılan sabunlaşmış e, maddeyi kalıba döküyorum. E, yaklaşık onu da ben en az sekiz saat, en fazla yirmi dört saat ertesi güne bekletiyorum. E, hafif böyle ele gelecek kadar olduğu zaman, yani kuruduğu zaman da dilimleme işlemini yapıyorum. Kendi pişirdiğim, bahçede pişirimini yaptığım sabunların e, fiyatı yedi yüz elli lira. Geçmişte benim bir iş yerim vardı Atatürk Caddesi'nde. E, konfeksiyon üzerine mağazamız vardı. E, ardından ara verdim.
Kaç yıldır o işi yapıyordunuz?
Onu yirmi bir yirmi iki yıl kadar yaptım. E, babamın vefatıyla zeytinlik tarlasıyla ilgilenmeye başladım. Yere dökülen tanelerin her bir tanesi benim için çok değerliydi. Çünkü babam zeytini ve zeytinciliği çok severdi. Bu kadar e, çıkınca yirmi, otuz, elli litreleri e, hazırda güzeli varken, yani öyle bir durunca e, halk eğitimini açtığı bir geleneksel sabun yapma e, öğre-, öğrenciliğine başladım, öyle söyleyeyim. Ondan sonra iki bin on dokuzun sonu e, bu kurslara gittim. E, tabii ki zaman içinde yapa yapa da e, daha profesyonel hale geldim. Babamdan kalan e, zeytinliğin yere dökülen tanelerini değerlendirmek amacıyla sabun yapma işine başladım. Özellikle de geleneksel sabun.
Peki.